Ağlatayım mı annesini biraz? Kızın annesine kardeşine. Yukarı çık. Çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı. Yukarıya çık, yukarıya çık.
Eşim zaten buraya geldiğinde onun videolarını izledim. Ve onun videosunu izlerken titreme geldi bir anda.
Evet. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. İnneke meyyitun ve innehum meyyit. Ya sen evlatlık alınmış.
Evet hocam.
Öz annen baban değilmiş.
Değilmiş tabii.
Lanet okudu. Sen benim oğlum değilsin dedi. Sen dedi yetimhanede aldığım güne lanet olsun dedi.
Rahman, Rahim, Ferd, Hay, Hay. Şu an namaz kılsan secdeye gidemez misin?
Titreme giriyor zaten hocam.
Titremekten secdeye gidemiyorsun.
Evet hocam.
Kaç yaşındasın? Oğlum kaç yaşındasın?
Senin aynı.
Rahman, Rahim, Ferd, Hay, Kayyum. Ama çocuk intihar etmedi, direndi.
Salak işte.
He?
Salak.
Verecek misin şeytan? Hop! Ha bak eline verdim işte. Şialar neden cehenneme gidiyor? Neden hak yoldan sapıyorlar? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şaka değil, gerçek bunlar ha. Gerçek boyuttayız, ifrit. Allah alabiliyor.
Hazreti Ali'ye tapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Hazreti Ali'ye inanıyorlar.
Akıllı bir çocuksun sen. Değil mi şeytan?
Hı, akıllıyım.
He?
Akıllıyım.
Ne kadar akıllısın.
Tabii.
Çok akıllısın.